Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu çok garip oldu eminim. Şu an böyle siyahımsı kırmızımsı bir renk görüyorsunuz ekranda. Evet, yüzümü göstermeyeceğim. Böyle bir tane şey yapmayı istedim. Yüzümü göstermeyi istemiyorum. Böyle olsun. Hmm, işte yüzümü göstermeyeceğim. Bu bölümde azıcık kendimi tanıtacağım ve YouTube hakkında neler düşündüğümü söyleyeceğim. Adım Zehranur. Soyadım Tekbaş. Ee, bu kadar tanıtacağım kendimi. Bir de üçüncü sınıfa gitmem. Zamanım, zamanımız az. beş dakikaya yayınlayacağım. O yüzden hemen koşayım. Ben bu YouTube'u nasıl açmayı düşündüm. Çok istiyordum, çok istiyordum ve o gün bugüne geldi arkadaşlar. Çok istedim YouTube kanalı açmayı. Bir de YouTube'da abone sayım, ay, sayımı kaç olmasını isterim biliyor musunuz? on milyon. Bence yaparız. Lütfen siz benim kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve birbirinden güzel bir şeyler paylaşmayı da. Öyle. Çok seviyorum sizi. Yani e, artık her, her, her çarşamba günleri, bugün çarşamba, çarşamba değil pazar. Ben bugün açmak istedim diye şimdi paylaşıyorum. O, o yüzden arkadaşlar bir şey oluyor. Tabletin şarjı bitiyor. Durdurayım videoyu açayım. Evet arkadaşlar, tabletin şarjı durdu. İşte YouTube'da o, öyle istiyorum abone sayımı falan. Bence yaparız. Bu arada ben yüzümü göstermeyeceğim. Hiç. Böyle bazıları var bu kaç abone olup şey e, abone olup yüzünü göster diyorlar. Ama ben öyle yapmayacağım. Hiç yüzümü göstermeyeceğim. Bu arada YouTube'da kanalımda en korktuğum şey YouTube kanalımın çalınması. İnşallah çalınmaz. Dua edin. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Kısacası merhaba YouTube diyebilirim. Öyle. Yüzümü göstermeyeceğim. Her, her çarşamba günleri on sekiz otuzda yeni videolar yayınlanacak. Alarmlarınızı kurun çarşamba günleri on sekiz otuzda. Bu arada YouTube hakkında düşüncelerimi söyleyecektim. Evet, YouTube çok sev sevmiyorum. Kendi kanalımı seviyorum. Kendi kanalımın özelliklerini falan. Özelliği var. Herkes kanalının şeyi aynı. <laughs> Neyse. Bu arada tuhaf sesler geliyor, geliyor olabilir. Ona gelin.
Böyle pembemsi bir şey görünsün. Durun ekranda. Heh, böyle. İşte iki dakikamız kaldı. Hemen söyleyeyim. YouTube YouTube'da on milyon işte. Her zaman P K X videoları çekeceğim. Her zaman değil, başka oyun videoları da çekerim. Çarşamba günleri her zaman on sekiz otuzda. Ya da çarşamba günleri olmasın. Her zaman her günler olmasın da pazartesi günleri. Pazartesi, cum, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri video on yedi sıfır sıfırda video yayında olsun. Tamam mı? Pazartesi, çarşamba, cuma günleri her zaman on yedi sıfır sıfırda yeni videom YouTube kanalımda. Abone olursanız hemen görebilirsiniz videolarımı. Bazen canlı sohbet de yapabilirim. O yüzden. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olun. Şu an on bir abone var. Onlar kim belli değil. Sizleri çok seviyorum. Bir dakikamız kaldı zaten. Arkadaşlar bunlar, bu videoyu kısa, kısaca merhaba YouTube diyebilirim. Unutmayın pazartesi, çarşamba, cuma günleri on yedi sıfır sıfırda videomda buluşmak üzere. Şimdi bir dakikamız da olsun. Bu arada oyun videoları çekeceğim. Oyun videolarında kendi yüzümü falan göstermeyeceğim. Öyle yapabilirim diyorum. Belki de başka bir zaman gösterebilirim. Nereden bilelim? İsmim Zehranur dediğim gibi. Soyadım da Tekbaş. Arkadaşlar beş dakikamız oldu. beş dakika on altı saniye çekeceğiz. Şu an sekizinci saniye. Arkadaşlar kendine çok iyi bakın. Ee, virüsten uzak durun. Kendine iyi bakın. on altı saniyesi geçti. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.